Alo, iyi günler.
İyi günler Nermin Hanım. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Altay Bey'le görüşebilir miyim?
Altay Bey'in hastası var yanında. Rahatsız edilmek istemedi. Biz sizi arasak?
Yok, ben ararım tekrar. İyi günler.
Sinan'a senin çarptığını biliyorum Altay.
Ne saçmalıyorsun sen yine?
Başta sadece tahmindi ama şimdi eminim. Komşuların sandığından daha çok şey biliyor hakkında haberin var mı?
Arzu, yalan söylemeyi bırak artık. Yeter. Güle güle.
Mesela Yasemin buraya girmiş. Senin akıl hastanesinde yattığını öğrenmiş. Elinde hasta raporun var.
Sa- saçmalama.
Köşeye sıkıştığın an yanında olacağımı bil Altay. Hoşça kal.